Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, sizlerle birlikte 17 Haziran yani bu çarşamba şok marketlere gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Cif Perfect Power var. Ocak, fırın, mangal temizleyici 435 ml 20 lira. Finish Powerball 90'lı kapsül 36,70. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde 2 litrelik Bingo sıvı deterjan 12 lira. Nivea Q10 sıkılaştırıcı vücut losyonu var arkadaşlar 20 lira. Signal Clean Action 3+1 diş fırçası 10,45. Bioblas'tan şampuan çeşitleri geliyor. 1 litrelik 30 lira. 250 mililitrelik Finish parlatıcı 7,45. Yine 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde 750 gramlık Pınar süzme peynir 21 lira yerine 15 lira. Arko ürünleri %50 indirimli arkadaşlar. Arko Men tıraş kolonyası da 6,25. Arko Men tıraş köpüğü 5,50. On Time saç fırça çeşitleri var 8 lira. Gillette Permatik beşli poşet 7,50. Golf Maraşım kesme 650 mililitrelik 17 lira. Gillette Blue 3 altılı tıraş bıçağı 30 lira. Gillette Blue 2 beşli tıraş bıçağı 12 lira. Yine Arkomen'den tıraş jeli var 6,50. Arkomen tıraş kremi 3,20. Finish tuz var 1,5 kilogramlık paket 7,45. Kidzi'den 16 jant çocuk bisikleti geliyor. 2 yıl garantili 299 lira. 20 jant olanı da 329 lira. Adidas erkek deodorant çeşitleri var 14 lira. Gezer'den 30-35 numara aralığında çocuk terlik çeşitleri 15 lira. Kız ve erkek çocuklar için tişört çeşitleri 12 lira. Adidas erkek parfüm 75 ml 20 lira. Lisanslı bükülebilen karakterler 20 lira. Kinder Delis 2,25. Nidola keçi sütlü pekmezli bebe bisküvisi var 300 gramlık paket 9,50. Dankek rulo pasta 235 gramlık paket 4,75.
Golf Maraş'ım dondurma çeşitleri 14 lira. Buğday çiftliğinden kurabiye çeşitleri var 9 lira. Juice tropik meyveli 1 litrelik içecek 4 lira. Red Bull enerji içeceği 8 lira. Ice Crown Ice Latte 10'lu paket 8,50. Gillette Mach 3 ikili yedek bıçak 19,50. Prima günlük rahatlık 27'li, 21'li ya da 17'li seçenekleri 20 lira. Dimes sıkma meyve suyu var 700 ml 8 lira. Canlı kalp sarkıt avize geliyor 40 lira. Teba'dan 2 yıl garantili 4 fincan kapasiteli elektrikli çelik cezve 60 lira. Go Kiddy'den havuzlu toplu kaydırak 139 lira. Futbol kalesi ve topu Go Kiddy marka 25 lira. 33 parça yazar kasa 30 lira. 23 parçalık tamir seti ya da 16 parçalık güzellik çantası 15 lira. 34 santim deniz kızı Barbie bebek 40 lira. Hot Wheels tekli arabalar 9,45. Go Kiddy halka atma oyuncağı 20 lira. Mini iş makineleri serisi sürtmeli araçlar 12 lira. Çılgın teker araba 10 lira. Lisanslı mini figürler 10 lira. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.